Avrupa Yeşil Mutabakatı dediğimiz şey sadece bir çevre politikası değil, her alanı ilgilendiriyor. Bundan sonra ticaretimizin yeşil olması gerekiyor. Ürünlerin özellikle ithalatında, ihracatında karbon ayak izi, su ayak izini görmemiz gerekecek. Sanayi stratejisi tamamen yeşil anlayışla dizayn ediliyor. Şu anda güncelleniyor. Ulaştırma sektörü sürdürülebilir, akıllı olması gerekiyor ve kirletmeyen olması gerekiyor. Avrupa Birliği enerji başlığı altında bakın çok ilginç stratejiler kabul etti. Bir tanesi enerji sistemi entegrasyon stratejisi, hidrojen stratejisi, yenileme dalgası stratejisi, metan stratejisi, açık deniz yenilenebilir enerji stratejisi. Keza tarım, çiftlikten çatala stratejisi var Avrupa Birliği'nin. Organik üretim eylem planı yürürlüğe girdi.